Dostlarım herkese selamlar. Bugün sizlere W-COİN ve Seed projesinin detaylarını anlatacağım. Videoya başlamadan önce kanalımızı yeni görüp yeni katıldıysanız abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Şimdiden elleriniz dert görmesin. Videoyu da beğenirseniz ufak bir katkınız olmuş olur diyerekten hemen başlıyorum. Şimdi Wcoin'in toplam arzı açıklandı dostlarım. Bakın arz yüz milyar token. Çok fazla bir arza sahip değil, çok düşük de değil. Ortalama bir değer olduğunu söyleyebiliriz. Yakında daha fazla ayrıntı gelecek. on gün içerisinde diğer detaylar da belli olacak. Çünkü yirmi beş Ocak'ta listeleniyor. Peki ya güçlendiriciler? Yani burada pilleriniz, küpleriniz, işte zarlar vesaire vardı ya oyunda boost kısmında bulunan şeyler biriktirmişsinizdir. Airdrop sırasında da sorunsuz bir şekilde Wcoin'e dönüştürülecekler diyor. Şimdi bunu iki yönden değerlendirebiliriz. Birincisi, oradaki pilleri, küpleri kullanan kişiler W-COİN kazandılar. E, kullanmayan kişiler de o zaman W-COİN kazanacak. Burada bu durumda ne oluyor? Kullanan kişilerin vakti gidiyor ve onlara karşı bir haksızlık söz konusu. Bu haksızlığı eleştirmek de benim vazifem. Her zaman sizlerin sesi olmayı ben kendime vazife edindim, görev edindim. Bunu eleştiririz. Fakat şöyle bir yol izlerlerse, derlerse ki bu küpleri tutanlara yarısını vereceğiz. Mesela adam oyunu oynamış, aldığı Wcoin'lerin tamamını almış, küplerden gelen veya pillerden gelen, ama Wcoin'de biriktirip hiç oynamayan kişilere daha az miktar vereceğiz. Maksat boşa gitmesin derlerse burada adil bir şey olduğunu dile getiririm. Çünkü oynayan adam daha fazla kazanmış olur bu küplerden. Tabii bu küçük bir şey, önemli bir şey değil ama yine de biz bunları söyleyelim, dile getirelim ki herkes bunların farkına varsın. Zaten videolarımızda da altyazılar mevcut. Yurt dışından da izlenme alıyoruz dostlarım. Bilginiz olsun. Strese gerek yok. Her şey otomatik olarak halledilecek diyor. Şimdi W-COİN uzun sürdü biraz, farkındayım. Neredeyse Hamster Kombat'tan üç beş ay sonra, üç ay sonra başlamış bir projeydi. Ne zaman başlamıştı? Mayıs'ın sonu, Haziran gibi başlamıştı geçen yılda. Yani o zamandan bu zamana listelenmesi bir tık uzun sürdü. Fakat bizi yoran oyun olmadığını dile getirmiştim ve tarih verip ertelenmediğini biliyoruz. Burada dağıtım konusunda da umarım adil olurlar ve kullanıcı odaklı ilerlerler diye ümit ediyorum. Fakat bu bozulursa, adil bir dağıtım yapılmazsa, yine sağlam borsalarda listelenme gelmezse, bizi üzerse tabii ki de eleştirimizi yaparız. İçiniz rahat olsun ve bizim yaptığımız eleştiriler de lafta değil, gerek Twitter'da, gerek geliştiricilerine, gerek kullanıcıları, takipçilerimizi örgütleyerek tepki göstermeye kadar ilerliyor. Şimdi devam edelim. Bunu gördük. Wcoin'e geçiş yapıp bakalım. Bakın burada yeni bir görev var. T F diye. Bunu yapabilirsiniz dostlarım. Ekstra sizlere bir W-COİN veriyor.
Tabi burada şey yapmayın, cüzdan bağla, işlem yap muhabbeti var. Onu yapmanıza gerek yok. Twitter'da falan takip edin, geri gelin, bunları halledebilirsiniz. Ekstra olarak bakın V A kısmının önemli olacağını sizlere üç ay öncesinden sürekli dile getirmiştim. Telegram kanalımda gerekli uyarıları hep yaptım. Halen yapıyorum. Bilenler bilir, yeni katılanlar da bakabilirler. Mutlaka Telegram kanalımıza da gelin. Bunları anlık olarak paylaşıyorum. Duyuruların hepsi anında sizlerle oluyor. Akşamına videosu geliyor. Airdrop için kritik oluyor. Gördünüz mü V A kısmı? Şimdi geçelim Wcoin'e bakalım. Bakın oyuna girdiğimizde arkadaşlar burada bir kalp emojisi mevcut. Burada bağış istiyorlar. E, bağış yapanlara belki bir tık daha fazla airdrop verilebilir. Bunu isteğe bağlı bırakmışlar. Olabilir böyle şeyler ama airdrop alacak birinin size bağış yapması zordur. Yani bunların da farkında olsa keşke Telegram botları, kurucuları, geliştiricileri. Sonuçta burada millet beş dolar, yirmi dolar, otuz dolar, kırk dolar için bunları oynuyor. Yani size on dolar, yirmi dolar yatırım yapacak kişi sayısı oldukça azdır diye düşünüyorum. Tapping var burada. Ekstra tapping satın alabiliyorsunuz. Dokunarak kazanma. Bence gereksiz dostlarım. Zaten burada boss kısmında bakın doksan üç tane batarya var ve sekiz tane görmüş olduğunuz gibi küp kalmış. Yani zar kalmış. Bunlar da diyor boşa gitmeyecek diyor. Airdrop zamanı diyor. Airdrop'a Wcoin'e dönüştürülecek diyor. Bunları kullananlar daha fazla kazanır diye ümit ediyorum. Çünkü diğer türlü adil olmayacaktır. Ama çok büyük bir katkısı da olmaz dostlarım. Hani bunu söylüyoruz ya, şey zannetmeyin. Bunu kullanan adam işte kullanmayan adamdan beş dolar daha fazla kazanacak. iki dolar daha fazla kazanacak. Yani değerler böyle oluyor. üç dolar, beş dolar. Yani tutup da bunu kullanan adamlar kullanmayanlara kıyasla yüz elli dolar fazla kazanmaz. elli dolar fazla kazanmaz. Yani bu tür şeyleri, küçük şeyleri düşünmeyin. Bunların hesabını yapmayın. Yani bunlar verilsin. Sıkıntı yok. Şimdi test kısmındaki görevleri tamamlayın. Bakın T F görevi var. Dediğim gibi ilk baştakini yapamasanız bile şurada bulunan üç adet görevi yapmanız sizin faydanız olur. YouTube kodlarını Telegram kanalımda paylaşıyorum. Hepsi mevcut Combo kanalımızda bakabilirsiniz. Aktif görevleri buradan yapabilirsiniz. Onun dışında V A kısmını unutmuyorsunuz. sekiz saatte bir claim yapıyorsunuz. Burada beş x muhabbeti var. Bunu almanıza gerek var mı? Bu saatten sonra gerek yok arkadaşlar. V A'yı biriktirmek için burada ton ödeyip de şurada kalmış sekiz dokuz gün hiç gerek yok. Elinizden geleni yaparsınız. Wcoin bu şekildeydi. Şimdi geçelim Seed projesine. Gelelim Seed projesine. Yeni bir açıklama geldi. Uzun zamandır beklediğimiz zaman sonuna geldi. Madencilik aşamasının resmen sona erdiğini, yeni bir bölüm başladığını belirtiyorlar. Artık Seed madenciliği yapılmayacak, kuşu ava gönderemeyeceksiniz, oyun oynamayacaksınız, token dağıtımına hazırlanmaya odaklanın diyor.
yirmi üç Ocak'a kadar anlık görüntü alınacakmış. Bu yüzden görevleri tamamlayın. Adınızın yanında bu bitki emojisi olsun arkadaşlar. Seed'in emojisi dursun ve Seed'in Telegram kanalında olun mutlaka. Seed Go Adventure ile geleceği şekillendirmeye hazır olun diyor. Şu anda harita var, onu test ediyoruz diyor. Bununla alakalı bir şey paylaşılmış. Detaylar tam belli değil. Fakat buraya baktığımızda uygulamada böyle bir şey olacağı, buradan puan biriktireceğiniz gibi bir izlenim aldım. Ne olacağı belirsiz. Listelenme Şubat ayına doğru olabilir diye düşünüyorum ben açıkçası Seed'de. Ocak ayında olacağını düşünmüyorum. Earn kısmında bakın buradaki görevleri tamamlayın mutlaka. Akademi kısmındaki görevleri halledin. Airdrop kısmına geldiğimizde bakın bu kanalda olmanız ve adınızın yanına emoji eklemeniz zorunlu. Bunları halledin. Bunlar airdrop kriteri olacaklar. Airdrop kısmına geldiğimizde bakın wallet, borsa, bunlara çekim açılacak diyor yakında. Buraya baktığımızda elinizde bulunan kuşları gösteriyor. Home kısmındayız. Buraya tıkladığımızda bakın görmüş olduğunuz gibi çeşitli detaylar var. Burada bunları biriktireceğiz sanırım. Şu an her şey belirsiz. Bakın devam ettiğimizde bir şey açılmıyor. Güncellenmiyor. Burası düzenleniyordur diye düşünüyorum. Seed projesinde de son durum bu. Ekstra olarak yarın Vertus listelenecek, bilginiz olsun. Yarın saat Türkiye saatiyle on altı sıfır sıfırda listeleniyor. Telegram kanalımda tüm duyuruları yapıyorum. Duckchain'de listelendi biliyorsunuz ki onu da paylaştım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.